Hani anlatamazsın. Çaresizliğin yağlı urgan gibi sallanır ya üç adım ötende. Sınır bir incecik çizgi. Hani elini atsan dokunacaksın. Her şey aslında ne kadar da apaçık. Ne kadar korkak, ne kadar da ürkeksin. Paslı kilitler dilinde hangi kelimeye başvursan bir cümlecik etmez. Derin vadilerin asma köprülerinde kalırsın öylece asılı. Oysa, oysa aşkın asla yoktur beklemeye tahammülü. Ne akasyanın hakkıdır açmamak, ne papatyaları. Kavaklar bile nasıl yeşillenir mevsiminde. Daha kaç zaman erteleyeceksin? Tehir edilmiş sevdaların borç batağında yarınların bugünden aciz. Ne kadar korkak, ne kadar da ürkeksin. Anlatamazsın hani. Çaresizliğin yağlı urgan gibi sallanır ya üç adım ötende. Sınır bir incecik çizgi. Hani, hani elini atsan dokunacaksın da kelimeler bir cümlecik kurmaya bile yetmez. Ne kadar korkak, ne kadar da ürkeksin. Oysa, oysa aşkın yok beklemeye hiç tahammülü. Derin vadilerin asma köprülerinde öylece kalırsın asılı. Daha kaç vakte erteleyeceksin seni seviyorum demelerini? Yarın, gelecek ay, seneye. Haczedilmiş duyguların mayın tarlalarında ne bilinmedik kır çiçekleri açar, ne yedi veren gülleri. Hadi, hadi bağır bağırabildiğince seni seviyorum de, seviyorum de işte. Ne kadar korkak, ne kadar da ürkeksin.
Üstelik her şeyi alabildiğince yanında, tam karşında. Ne kadar zarif ve ince, nasıl da güzel. Hadi bir dokun. Daha kaç gecenin yalnızlığına sokulup yok olup gideceksin bu sevgisizliğin borç batağında. Oysa, oysa bu son şanstı. Güzelliğin bile kalmayacak sana ait. Ve bir daha bulamazsın zamanı böylesine müsait. Hadi seviyorum de. Seni seviyorum. Seviyorum de işte.